Merhaba arkadaşlar. Bugün bizim sokaktaki köpeklerimize mama veriyoruz. İşte burada, baba versin.
Al kızım.
Bak. Bak. Bunları şimdi kemikler.
Ne onlar? Kemikler değil mi? Yemek yedik.
Şimdi evet, şimdi çöp neydi? Kemikleri buraya koyduk. Şimdi bunları köpeklerimize vereceğiz.
İsraf etmiyoruz değil mi?
Evet, israf etmiyoruz. Şimdi ilk başta burada, evet.
Değerlendiriyoruz onları.
Şimdi burada yaşlı bir tane, çok yaşlı hem de sarı köpeğimiz var.
Adı bunun ne?
Sarı.
Sarı mı?
Sarı. Evet. Sarı.
Sarı kaç yaşında sence? 15 var mı?
15'i geçmiştir.
<laughs> Ah, kendine geldi.
Sarı. <laughs> Başını nasıl açacağız?
Ver ben sana ya. Şuradan alabilirsin.
Parçalamam lazım. Sarıcı. Sarı.
Ah.
Evet. Bekle sarıcım.
Sarı ne kadar heyecanlandı. Uf, ayağa kalk.
Kabına mı vereyim? Ama orası şeyi.
Yok, bir tane ver. İki tane ver. Öbür köpeklere de vereceğiz.
Evet.
İçinden eline çıkar. Tamam, yeter. Tamam.
Yesin. Allah. Tamam.
Gel.
Okey. Heh.
Tamam, tamam gel.
Onu yer.
Tamam.
Şimdi diğerlerini ver.
Başka köpek var mı sokakta gördün?
Sarı çok yaşlanmış Elif. Hadi bakalım. Başka köpekleri de verelim. Sen çık.
Yiyor.
Gel.
Anne orada.
Başka bir köpek geliyor ama bu şey sonradan gelen herhalde.
Hı.
Ona da ver buraya.
Dur şöyle koyalım.
Gel bak.
Gidelim oraya doğru gel.
Geliyor.
Çağıralım.
Tamam.
Bak şuradan geliyordu.
Paşa değil mi o?
Paşa. Gel. Paşa. Bak bizim arabanın orada. <laughs> Paşa gel. Paşa. Gel. Gel. Ben sana gel. O şuraya koyayım mı?
Koy.
Gel paşa. Bak bu kadar bitti.
<laughs>
Neyse diğerleri de yer zaten.
Tamam. Bu da Paşa değil mi?
Bitti paşa. Evet. Paşa. Bu kız.
<laughs> Ama ismi Paşa.
Evet. Vay anne abla vur.
Poşetimizi alalım çöpe atarız.
Evet, bunu çöpe atacağız.
Bu Paşa da biz geldiğimizde vardı.
Evet. Hayır baba biz gel.
6-7 yaşında falan.
Evet. Vardı bayağı. Ama baba sarı daha yaşlı değil mi?
Aa,
Daha eski.
tabii. 15 yaşında var da bu 6-7 yaşında falan.
Ay babam hiç öyle durmuyor aslında. <laughs> 40 yaş gibi.
Hadi bakalım.
Evet. Şimdi bunu çöpe atalım.
Çöpü atacağız. Tamam.
Evet. Arkadaşlar kanalıma, benim videom bu kadardı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada kapatmadan önce videoyu dışarıdaki köpek ve kedileri bir kap su ve mama vermeyi unutmayın. Görüşürüz.